Senem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cemre Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Öncelikle ilk kadın siyasetçi konuğumuzsunuz. Onun için ekstra sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tüm naifliğiniz, tüm güzelliğinizle karşımızdasınız.
Teşekkür ederim. Çok incesin.
Direkt konuya giriyorum izninizle, hazırsanız. Senem Gürer Solak kimdir?
Senem Gürer Solak İzmir'in Seferihisar ilçesinde doğdu 1974 yılında. Burada doğdu, okudu, evlendi ve bir çocuk sahibi oldu. Daha sonra son 10 yıldır yine Seferihisar'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapıyor. İlk 5 yılı yöneticilik, son 5 yılda ilçe başkanlığı olarak. Ben aktif iş hayatımı siyasete başladıktan sonra dondurdum. Çünkü siyaset bence tam zamanlı yapılması gereken bir iş. O nedenle son 10 yıldır tam zamanlı siyasetçiyim.
Aslında her gelen konuğumuza bu soruyu soruyorum. Size de sormam gerekiyor. Ama ben biliyorum ki siz bir siyasetçinin kızısınız. Rıfat Gürer'in kızısınız, Rıfat Bey'in. Ama yine de bu soruyu sormam lazım format gereği. Siyasete girmeye nasıl karar verdiniz?
Şimdi aslında sizin de söylediğiniz gibi biraz aileden geliyor. Biz babalarımız Ethem Çalış'ın, Sayın Ethem Çalış'ın belediye başkanlığı zamanında babamın da bir meclis üyeliği, başkan vekilliği dönemi yaşadık biz ilk döneminde birlikte. O zaman daha lisedeydik. Bizim seçim arabalarımıza biner, bayrak sallardık, büyük bir coşku yaşardık. Bu çocukluğumuzdan itibaren herhalde birazcık kanımıza işledi Seferihisar'da. Alışığız siyasete ailecek. Yani gündemimizde her zaman siyaset ve Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur. Sonrasında da Kadın Kolları Başkanımızın bir davetiyle Kadın Kolları toplantısına katıldım.
Şunu merak ediyorum. CHP ilçe başkanıydınız ama yeni dönemde seçime gitmediniz. Aday olmadınız. Belediye başkanlığına mı hazırlanıyordunuz? O yüzden mi ilçe başkanlığına devam etmediniz?
Şimdi 5 yıl 2 dönem ilçe başkanlığı yaptım. 2 dönem ilçe başkanlığı yapmak benim için yeterli bir süreydi. Ben ilçe başkanlığında yapabileceklerimi yaptığımı, örgütüme vereceğim enerjiyi verdiğimi düşünüyorum. Ve yenilenmenin bir noktadan sonra gerekli olduğunu düşünüyorum. Taze bir kan, yeni bir ekip, yeni bir soluk. Her yerde olduğu gibi siyasette de bence çok getirisi olan bir şey. Yeni başkanımız Sayın Rahmi Tezel Çınar da yine ailesinden itibaren siyasetten gelen, bizde de meclis üyeliği yaptı biliyorsunuz. Ben onun da çok başarılı olacağına inanıyorum ekibiyle birlikte. Benim düşüncem bu şekildeydi. Elbette ki siyasette son 10 yılda birçok tecrübe edindim. Alan, saha tecrübem çok yüksek. Yani ben son 10 yıldır sürekli aktif olarak sizler de biliyorsunuz alandayım, sahadayım. Hangi mahallede ne sorun var, kadınlar ne istiyor, gençlerin nasıl talepleri var, çocukların ne ihtiyaçları var, bunlara son derece hakimim. Yani sokakta izimiz var, söylenecek sözümüz var aslında, öyle diyebiliriz burada. Burada edindiğim tecrübeleri yerel yönetimlerde kullanmak istiyorum. O nedenle aday adayım.
Yine her konuğa sorduğum bir soruyu soracağım. Neden Seferihisar Belediye Başkanı olmak istiyorsunuz?
Ben doğup büyüdüğüm, yuva kurup hayatımı devam ettirdiğim Seferihisar'a daha faydalı olmak istiyorum. Seferihisar için bir şeyler yapmak istiyorum. Zaten son 10 yıldır Seferihisar'da aktif siyaset yaptığım için bununla ilgili de alanda, sahada çok tecrübe kazandığım için bu çalışmalardan elde ettiğim tecrübelerimi yerel yönetimlerde yine Seferihisar'a faydalı olabilmek için kullanmak istiyorum. Ben Seferihisar'a bir iz bırakmak istiyorum. O nedenle belediye başkanı aday adayıyım.
Biraz da özel yaşama gelelim, ev hayatına gelelim. Bir annesiniz, eşiniz burada.
Evet. Evet.
Benim merak ettiğim şey şu, siyasetçi bir kadın olarak ev hayatıyla siyaset hayatını nasıl dengeliyorsunuz?
Burada ben eşime çok teşekkür etmek istiyorum. Aktif siyasetçi eşi olmak gerçekten çok zor. Ama biz hayat müşterek diyoruz. Hiç birbirimize bu konuda sıkıntı yaratmadık. Ben seçim zamanlarında gerçekten gece gündüz çalıştım. Evime sadece yatmak için gelip ayrıldığım zamanlar oldu. Oğlumun hatta üniversite sınavı sırasında biz yerel seçim çalışmaları içerisindeydik. Oğlum da gerçekten çok güzel okuyan bir çocuktur. İlk 10.000'e girdi üniversite sınavında. Oğlumun sınav hazırlıklarını ve yardımını sevgili annem yaptı, ona teşekkür ediyorum. Ben seçim bitene kadar oğlum dershaneye gitti mi, derslerini yaptı mı ona bile kontrol edemedim. Gerçekten hem oğlum hem annem hem eşim bana kariyerimde çok destek oldular. Bu da herhalde ailenin çok sıkı Cumhuriyet Halk Partili olmasıyla <laughs> alakalı. <laughs> Evde başlıyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde destek. Teşekkür ediyorum hepsine.
Seferihisar'ın birçok yerini çocukluğunuzdan beri biliyorsunuz. Eski halini de biliyorsunuz. Yeni değişen Seferihisar'ı da biliyorsunuz. Asıl şunu sormak istiyorum sizlere. Seferihisarlı olmak sizce belediye başkanlığı için önemli mi?
Şimdi geçmişten geleceğe uzanan bir süreçte Seferihisar'ı biliyor olmak, her sokağında bir anınızın olması tabii ki büyük bir avantaj. Ama Seferihisar, Seferihisarlı kavramını daha farklı yorumluyorum ben. Şimdi benim eşim de Uşaklı ama bir Seferihisarlı. Yani çok uzun yıllardır burada birlikte yaşıyoruz. Yani Seferihisar mozaik, çok güzel bir mozaik. Hep birlikte yaşıyoruz. Seferihisar'ın belediye başkanı olurken Seferihisarlı olmanın sadece tecrübesel olarak bana bir katkısı olabilir. Ama onun dışında Seferihisarlı kavramını ben burada yaşayan, burada çalışan, birlikte yaşadığımız herkes olarak görüyorum. Onu ifade etmek isterim.
Şimdi burada eşiniz var. İşte arkadaşlarınıza sorsak, Senem Hanım nasıl diye sorsak belli başlı fikirleri. Ama ben sizden merak ediyorum. Senem Hanım nasıl bir karakter? Yani güler yüzlü mü, sinirli mi, aceleci mi? Bunu merak ediyorum sizden. Sizce siz nasıl bir karaktersiniz?
Şimdi benim güler yüzlü olduğumu söylerler genelde. Ben gerçekten gülmeyi çok severim.
Olaylara pozitif bakmayı severim. Bir de düşünmeden hareket etmeyi çok sevmem. Önce olayları irdeleyip reaksiyonumu ondan sonra vermeyi isterim. Olaylara daha analitik ve daha akılcı bakmayı severim. Çok duygularla hareket etmektense. Ama onun dışında da çok da duygusalımdır. Özellikle çocukları ve hayvanları çok severim. Bu arada bizim 5 tane de kedimiz var evimizde. <laughs> Onlara da zaman ayırıyoruz. Onlar da bizim çocuklarımız. Genel olarak böyle bir insanım.
Liyakat deyince aklınıza ne geliyor?
Liyakat çok önemli bir kavram. Liyakat her konuda, o konuda tecrübesi olan, o konuda eğitimi olan, o konuda emek vermiş insanların nerede olursa olsun talip oldukları görevlerde öncelik almaları. Bu siyasette de böyle, iş hayatında da böyle. Benim hayatımda liyakat çok önemlidir. Ben çok önem veririm. Bir kişiye referans olacaksam, bir kişiyle birlikte çalışacaksam öncelikle liyakatının olmasına çok değer veririm. Önemli bir kavram.
Keşke deyip de yapamadığınız bir hayaliniz.
Öncesinden sorarsanız eğer, ben de bir haber sunucusu olmak istiyordum mesela. Ama hayat beni farklı bir yöne yönlendirdi.
Aslında diksiyonunuz çok uygun bunun için.
Evet, öyle bir hayalim vardı. Ama şu an bulunduğum durumdan da çok mutluyum.
Şimdi ben tekrar biraz daha geri gitmek istiyorum. Senem Gürer Solak nasıl bir çocukluk geçirdi?
Çok mutlu, çok mutlu bir çocukluk geçirdim. Annesiyle, babasıyla ve kız kardeşiyle çok demokratik bir ailem vardı. Babamız bizi çok severdi. Annemiz de bizi çok severdi. Seferihisar'da, küçücük bir Seferihisar'da sokakta oynayarak çok güzel arkadaşlıklarımız vardı. Okullarımız evlerimize yakındı. Biz 8 kuzendik, aynı apartmanda yaşayan. Seferihisar'da çok güzel bir çocukluk geçirdim, evet.
Seferihisar'ın malum bir göç durumu var. Müthiş bir şekilde bir göç alıyoruz biliyorsunuz ki. Siz küçüklüğünüzden bu yana kadar Seferihisar'ın nüfusunun az olduğu dönemi de biliyorsunuz. Şimdiki nüfusunun kalabalıklığını da biliyorsunuz. Peki Senem Gürer Solak bu nüfus artışı ile ilgili, bu göç durumu ile ilgili Seferihisar'da ne gibi projeleri, planları var?
Şimdi tabii Seferihisar'ın göç alıyor olması aslında Seferihisar'ımızın ne kadar güzel olduğu ve ne kadar yaşanılası bir yer olduğunun da bir göstergesi. Yeni dostlarımız, vatandaşlarımız buraya geliyorlar ama tabii buraya geldikleri zaman da onlara yaşanılası bir ortam yaratmamız gerekiyor ve bununla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. En başta imar planları. İmar planlarının gelen kapasiteyi taşıması lazım. İmar planlarımızla ilgili evet çalışmalarımız var, projelerimiz var. Şehrin ağırlık merkezini ne tarafa kaydırabiliriz? Çünkü çok fazla insan geldiği için o kadar insanın yaşamasını kaldırabilecek altyapıya, trafik düzenine, otoparka ihtiyacınız. Başta hemen hızlıca yapmayı planladığımız projelerimizden bir tanesi otopark Seferihisar, Ürkmez ve Sığacık bölgesinde. Bunun yanında trafik düzenlemesi yapmamız gerekiyor. Bir çevre yolu biliyorsunuz var. O çevre yolunun hızlı açılması. Yine Şoförler Derneğimizle de organize bir şekilde uzmanlarla birlikte yeni yollar ve trafikte tek yönler, yol geçişlerinin düzenlenmesi gerekiyor. Yapılacak imar planlarıyla bu yoğunluğun şehir merkezinden etrafa gerekiyor tabii uzmanlarla birlikte.
Sizlerin projelerini incelediğimizde gözüme çarpan bir projeniz var burada. Not almışım. Gençlik Merkezi ile ilgili bir projeniz var. Malum biliyorsunuz Seferihisar'da bir işsizlik problemi var. Bundan dolayı Seferihisar'da birçok genç dışarıya göç etmek, iş sahası olan yerlere gitmek zorunda kalıyor. Sizin Seferihisar'ın gençlerinin gitmemesi için işsizlikle ilgili bir projeniz var mı?
Evet var. Cemre'cim, şimdi biz Seferihisar Belediyesi'ni sadece iş kapısı olarak görsün istemiyoruz gençlerimiz. Gençlerimizi, çocuklarımızı, kadınlarımızı istihdam etmemiz gerekiyor. O nedenle öncelikle bir bilişim köyü projemiz var. Seferihisar'ı bir bilişim kenti haline getirmek istiyoruz. Bilişim kenti kuracağız ve bu kentin içerisinde bir okul aslında bu. Sektörün en iyilerini, bilişim konusunda sektörün en iyilerini Seferihisar'a getireceğiz ve onların gençlerimize iş garantili sertifika programları vermesini sağlayacağız. Gençlerimize, üniversite mezunu olanlara, üniversite mezunu olmayanlara, lise eğitimi alanlara, iş hayatına ara vermiş çocuk nedeniyle ya da evlilik nedeniyle kadınlarımıza buralarda eğitimlerine ve pozisyonlarına uygun iş garantili sertifikalar verilecek. Ve inanın buralardan alacakları ücretler de belediyelerden alacakları ücretlerle, maaşlarla aynı seviyede olacak. Bunun yanında gençlik merkezi dediniz. Gençlerimizin sağlıklı bir şekilde internet ortamını kullanabilecekleri bir merkez oluşturmak istiyoruz, Gençlik Merkezi. Yani dijital eğitimler alabilecekleri, miksaj mastering odalarının olacağı, dijital konuları öğrenip yani legal olarak kullanabilecekleri şekilde öğrenip hem çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan da uzak tutup vakit geçirebilecekleri bir ortam, hem de o dijital ortamın kötülüklerinden uzak iyi bir şekilde kullanmalarını sağlayacak bir ortam yaratmak istiyoruz. Gençlerimizle ilgili öncelikle böyle projelerimiz var.
Sıradaki soruyu ben çok seviyorum. Her konuma da soruyorum. Çok sevdiğim bir soru. Şimdi diyelim ki aday adaylık süreciniz tamamlandı.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday gösterildiniz.
Evet.
Akabinde bir miting süreciniz var. Bir dışarıya çıkıp insanlara kendinizi anlatmanız gereken bir süreç var.
Evet.
Sorum da şu aslında baktığınızda. İyi bir hatip misinizdir?
Evet, iyi bir hatibim. Zaten geçen yerel seçimden itibaren ilçe başkanıyım. O yönüm kuvvetli. O yönümü babamdan almışım. Bu genetik bir durum. Babam da çok iyi bir hatipti. Ben de iyi bir hatip olduğumu düşünüyorum, evet.
Biz birkaç projenizi burada göz gezdirdik, değindik ama siz de projenize değinmek istediğiniz var mı? Bizim atladığımız.
Aslında çok projemiz var. Hızlı hızlı biraz bahsetmek istiyorum. İlk başta önce yapmak istediklerimden bahsetmek istiyorum. Çünkü biz hemen gelir gelmez önce temel belediyecilik hizmetleriyle ilgili projelerimizi hayata geçirmek istiyoruz. Dediğim gibi bu trafik ve otopark konusu bizim için çok önemli. Bizim mottomuz şu: halk için halkla beraber yerinden yönetim. Yerinden yönetim şöyle ki, onu hemen açayım.
Biz her mahallede o mahalleyi çok iyi tanıyan, mahallelerin sorunlarına çok hakim, muhtarlarımızla da iç içe olacak birer belediye personeli, mahalle koordinatörü altında belediye personeli atayacağız. Bu koordinatörler o mahallelerde çalışacaklar, belediyede bulunmayacaklar. Orada ne sıkıntı var, ne problem var. Her gün rapor edecekler belediye başkanlığına ve biz başkanlıktan bu raporları tekrar ilgili müdürlüklere aktaracağız. Çok geniş bir halkla ilişkiler birimi kurmak istiyoruz. Bir call center kurmak istiyoruz. WhatsApp ihbar hatları kurmak istiyoruz. Buradan halkımızla bize gelen şikayetler, yine bu mahalle koordinatörlerimizin bize iletmiş olduğu sıkıntılarla ilgili halklara geri dönüşler yapılacak. Kendimize ayda bir anketlerle karne alacağız kendimize. Yani soracağız, iyi miyiz, başarabiliyor muyuz, bir şeyleri doğru yapabiliyor muyuz ya da yanlış yaptığımız ne var? Seçmenle sürekli olarak diyalog halinde olmak istiyoruz. Bunun yanı sıra temizlikle ilgili bazı sıkıntılar yaşanıyor ilçemizde. Biz bir temizlik seferberliği başlatmak istiyoruz. Diyoruz ki Seferihisar'ı evimizin içi gibi temiz yapacağız. Hızla yeni bir sistem getireceğiz temizlik konusuna. Akıllı tuvaletler koyacağız. Çarşı merkezinden başlayarak tüm Seferihisar'a. Bunlar hemen hızlıca yapmak istediklerimiz. Bunun yanı sıra Seferihisar'da yaptığımız sivil toplum kuruluşlarıyla, esnaf odalarıyla yaptığımız görüşmelerden çıkardığımız bazı sonuçlar var. Bizim belediyemizde bir esnaf birimi ya da müdürlüğü yok ve bunun eksikliğinin hissedildiğini görüyoruz. Bunun yanı sıra sivil toplum kuruluşlarımızla ilgili bir birim yok. Direkt doğrudan herkesin muhatabını bulabileceği bir belediyecilik istiyoruz. O nedenle esnaf birimi kuracağız, sivil toplum kuruluşlarımızla ilgili bir birim kuracağız. Pazarlarımız var biliyorsunuz, Seferihisar aynı zamanda bir pazar kenti. Üretici pazarlarımız var, ikinci el pazarımız var, normal pazarlarımız var. Bu pazarcılarımızın da pazarda satış yapan tüm vatandaşlarımızın muhatap olabileceği bir birim kuracağız. Onlara bir tek tek sistem getireceğiz. Biliyoruz sıkıntılar var. Bunlara da hakimiz. Hepsiyle ilgili düzenleme çalışmalarımız var. Tabii bunlar hemen direkt hızlıca yapacağımız temel belediyecilikle ilgili olan çalışmalar. Sonrasında bir Seferihisar markası yaratmak istiyoruz aslında. Kısaca öyle söyleyeyim öncelikle. Yapacağımız tüm projeleri bu Seferihisar markası adı altında toplamayı planlıyoruz ve Seferihisar'ın marka değerini arttırmak istiyoruz. Bilişim kenti Seferihisar dedik, anlattım gençlerle ilgili projemizi. Enerji kenti Seferihisar diyoruz mesela. Kısaca ondan bahsedeyim. Seferihisar'da öncelikle fazla enerji tüketimi olan iş yerlerinden başlamak istiyoruz bu projeye. Kiremit şeklinde güneş panelleri üreten firmalar var. Bu firmalarla bu şirketleri ya da işte işletmeleri bir araya getireceğiz. Örneğin fırınlar. Düşük maliyetlerle Kiremitlerini bu güneş panelleriyle dönüştüreceğiz ve enerji tüketimlerini minimuma indireceğiz. Bunu kademe kademe arttırmayı planlıyoruz. Hem vatandaşlarımızın elektrik tüketimini azaltmış olacağız hem de Seferihisar'ı temiz enerjiyle yavaş yavaş buluşturmaya başlayacağız. Böyle bir isteğimiz var. Bunun yanı sıra Yeşil Mahalle diye bir projemiz var. Yeşil Mahalle projemizde iki kademesi var. Biri kent mahallelerimizde, bir tanesi kırsal mahallelerimizde. Kent mahallelerimizde kent bostanları oluşturmak istiyoruz. Vatandaşları betona boğup, betonun içinde yaşıyoruz ama bu betonun içerisinde atıl durumda olan yeşil alanlarımız var bizim. Bu yeşil alanlarda mahallelere özel vatandaşlarımızın toprakla buluşabileceği birer kent bostanı oluşturmak istiyoruz. Sadece bununla da kalmayacağız. Bu kent bostanlarını oluşturduktan sonra yeşil bayrak kriterleri oluşturacağız. Muhtarlarımızın da içinde olduğu mahalle konseyleri oluşturmak istiyoruz. Nedir bu yeşil bayrak kriterleri? Öncelikle yaptığımız tüm çalışmaların engelli vatandaşlarımızın kullanımına uygun olmasını istiyoruz. Bunun yanı sıra atık toplama kutularımız, çöp konteynerlarımız yeterli sayıda her mahallede olmalı. Hayvanlarımız, sokak hayvanlarımız için mama kaplarımız, su kaplarımız her mahallede yeterli sayıda olmalı. Yeşil alanlarımız için bahçıvanlar, bu alanların bekçiliğini yapacak, korumasını sağlayacak bekçilerimiz. Bunların hepsi düzenlenecek ve bunun sonunda mahalle eğer bu kriterlere uygun bir hale gelirse biz onlara birer yeşil bayrak vereceğiz. Bir pilot uygulamayla başlayacağız. Bunu bütün Seferihisar'a yayacağız. Böylece aslında mahallelerin temel belediyecilik hizmetleriyle olan tüm sıkıntılarını da çözmüş olacağız. Sosyal projelerimiz var. Özellikle ben biliyorsunuz sizler de çok takip ettiniz. Aile destekleri sigortamız vardı. Seçimden önce çok anlattık. Yaklaşık bir yıl boyunca örgütümüz ve kadın kollarımızla birlikte biz her mahallede, özellikle köylerimizden başlayıp kırsal mahallelerimizden gelir düzeyi düşük mahallelerde devam edip merkeze geldik. Her mahallede kadınlarımıza bu programı anlattık. Ve orada kadınlarımızla bir araya gelerek ne sıkıntıları var, ne sorunları var, bizden ne istiyorlar, çocuklarıyla ilgili ne istekleri var, gençlerin ne sıkıntıları var, aslında bunları çok iyi öğrendik. Şunu istiyorlar bizden, bir kurslar alıp aslında sosyal hayata girebilmek, evde ürettikleriyle evlerine bir gelir sağlayabilmek. O yüzden biz özellikle köylerimizden başlayarak hızla bütün köylerimizde kadın emeği evleri. Bunlardan Seferihisar'da var biliyorsunuz ama bütün köylerimize yayacağız özellikle. Sonra da yine gelir düzeyi düşük mahallelerimizden başlayarak merkeze doğru geleceğiz. Kreş. Köylerimizin hiçbirinde kreş yok. Etüt. Köylerimizin hiçbirinde etüt yok. Bu kadın emeği evlerimizde kadınlarımız meslek edindirme kursları alırlarken çocuklarını rahatlıkla bırakabilecekleri ya da çocuklarının rahatlıkla derslerini çalışabilecekleri bir etüt ve kreş bu binanın içerisinde olacak. Kadınlarımız burada meslek edindirme kursları alacaklar. Tabii ki Büyükşehir Belediye'mizin Meslek fabrikasından da destek alacağız bu konuda. Kadınlarımızı da sosyal hayata katmak istiyoruz. Bunun yanında bir çocuk mutfağı projemiz var. Hemen çocuklarımızın beslenme analizleri yapılacak. Arkadaşlarımızın bununla ilgili hazırlıkları tamamlanık. Evlere gideceğiz. Gelir düzeyi düşük mahallelerdeki çocuklarımızın özellikle hangi gıdalara ihtiyacı olduğunu tespit edeceğiz. Bunun sonucunda çocuklarımızın beslenme çantalarına biz de destekte bulunacağız. Biliyorsunuz bu bazen engelleniyor. Eğer engellenirse güvenli ortamlarda oluşturacağımız çocuk mutfaklarında çocuklarımızın kendileri gelip bu bizim desteklerimizi alabilecekler. Bu da benim için bir anne olarak en önemli projelerden bir tanesi. Daha proje çok. Teosantik kentine rehberli turlar düşünüyoruz. Fuarlarımız var. Fuarlarımızdan da şöyle bahsedeyim. Bizim aslında çıkış noktalarımızdan bir tanesi şu. Biz belediye olarak gençlerimizi istihdam edelim, kadınlarımızı istihdam edelim, ilçe ekonomisine katkı getirelim. Çünkü büyük bir ekonomik kriz yaşıyoruz. Halkımızı ekonomik olarak nasıl kalkındırabiliriz? Neler yapabiliriz? Bunu da düşünüyoruz. O nedenle bir fuar sistemi kurmak düşüncelerimiz içerisinde bir fuar alanı meydana getireceğiz. Gastroloji fuarı, bilişim fuarı, turizm fuarı, tarım fuarı, bir de Ege'nin iki yakası diye tabir ettiğimiz, düşündüğümüz bir fuarımız var. Bu bahsettiğim sektörlerdeki en kuvvetlileri, Türkiye'nin en iyilerini yerel üreticilerle, yerel esnafla bir araya getirip özellikle turizmi 12 aya yaymak istiyoruz. Tarımı güçlendirmek istiyoruz. Gastroloji fuarında yine kadın kooperatiflerimiz başta olmak üzere bu sektörün en iyileriyle bir araya getirdiğimizde onların yerelde ürettiklerini de Türkiye çapında pazarlamayı düşünüyoruz. Bu sistemi festivallerle ve pazarlarla desteklemeyi düşünüyoruz. Kısaca şeyi söyleyeyim size, Ege'nin iki yakası. Biliyorsunuz Samos'la seferlerimiz var. Şu anda Samos'la bir bağımız var. Biz Samos'taki alıcılarla Seferihisar'daki satıcıları bir araya getirmek istiyoruz bu fuarla. Samos'ta bir ihtiyacı olan gelip bu fuarda anlaşmasını yapsın. Seferihisar'da çalışan bir gruptan ihtiyacını alsın. Örneğin mandalinasını alsın. Anlaşmalarını yapsın ve biz bunu Samos'a gönderelim. Böylece yine ekonomik bir katkı gelsin ilçemizin vatandaşlarına diye düşünüyoruz. Balıkçılarımızın sorunları var biliyoruz. Çekek yerleriyle ilgili, ondan sonra tur teknelerimizin sıkıntıları var biliyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapmak istiyoruz. Afetlerle ilgili çalışmalarımız var. Özellikle biz bir tsunami yaşadık. Bir daha yaşamak istemiyoruz ama bir kere yaşadığımıza göre bunun bir daha olmayacağıyla ilgili bir garantimiz tabii ki yok. Bunun bir daha yaşanmaması için bir dalga kıran çok önemli. Bunu tabii ki Seferihisar Belediyesi'nin imkanlarıyla yapamayabiliriz ama çıkış noktamız şu: biz Seferihisar'ın faydasına olacak her konuda devlet kurumlarımızla da, büyükşehirimizle de, tüm kurumlarla da sonuna kadar irtibatta olacağız, diyalogda olacağız ve Seferihisar'ın yararına yapılacak ne varsa yapılana kadar kapıda gerekirse yatacağız ve o hizmeti alacağız her kurumda. Bizim Seferihisar biliyorsunuz otogara ve havaalanına biraz uzak. O nedenle günübirlik gelen tatilcilerimiz işte Çankaya'ya kadar geliyorlar mesela. Çok Seferihisar'a kadar gelmiyorlar. Çok aktarmalı yolculuk yaptıkları için. Şoförler odamızla da görüşüyoruz. Ring sistemi kurmak istiyoruz. Günün belirli saatlerinde sezonda otogara ve havaalanına bir ring sistemi kurarak oradan günübirlik bu tarafa gelmek isteyen, gezmek isteyen vatandaşlarımızı da taşımak istiyoruz. Bir rehber oluşturmak istiyoruz. Hem dijital bir rehber hem de eskiden bilirsiniz Seferihisar otobüslerinde vardı böyle rehberler konulurdu arkalara. O gelen vatandaşlarımız o rehberi açsın. Mesela Seferihisar'a gelirken desin ki ben İhsaniye köyünde bir kahvaltı yapayım. Ya da Sığacık'a gideyim deniz kenarında bir çay içeyim. Ya da bugün Orhanlı'ya gideyim bir doğal güzelliklerini göreyim. Aa o bu taraftan geçeyim diğer servise bineyim Ürkmez'de bir deniz kenarında oturayım. Yani Seferihisar'ın her tarafında muazzam güzellikler var. Hepsinin içinde olduğu bir rehber meydana getireceğiz. Vatandaşların hem onlara hizmet etmiş olacağız hem de ilçemizdeki tüm vatandaşlarımızın da esnafımızın da tanıtımını yapmış olacağız. Bol bol projeler var Cemre'cim. <laughs>
Şimdi anlattıklarınızdan birazcık şöyle bir çıkarım yapıyorum. Yani biraz daha Seferihisar daha düzgün, daha tertipli, daha hijyen bir Seferihisar'a yönelik bir projeniz var. Aynı zamanda eğer seçilirseniz Seferihisar'ın ilk kadın belediye başkanı olacaksınız. Sorumu toparlarsam Seferihisar bir anne eli mi gerekiyor? Yani bir anne eli mi değecek?
Tabii.
Yani
Bir kadın eli değecek. Şimdi tabii kadın olmak, anne olmak bizlere özel bir şey. Siyasette de çok fazla kadın yok. Kadının olduğu ortamda, kadının elinin değdiği yerde ben o ortamın güzelleştiğini düşünüyorum. Biz kadınlar çok çalışmayı seviyoruz. Ve çalıştığımız ortamlarda da emeğimizi verirken çok itinalı oluyoruz. Yaptığımız işin en güzelini yapmak istiyoruz. Ben de bu özellikleri taşıyan bir insanım. Yaptığım işin hakkını vermeyi çok severim. Çalışmayı çok severim. Benim için zaman sınırlaması yoktur. Gece gündüz çalışırım. Yapabileceğim her şeyi en son limitine kadar yapmak isterim. Eğer belediye başkanı da olursam aynı şekilde tüm gücümle ve tüm enerjimle ilçem için sınırsız bir şekilde çalışacağım. Gönüllü arkadaşlarım var. Çok kadın arkadaşım var. Projeleri birlikte hazırladım. Hepsi gönüllü. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar da Seferihisar için çok emek veriyorlar şu anda. Amacımız gerçekten Seferihisar'a kadınların eline değirmek. Bizler genel merkezimizin güçlü kadın mottosuyla açtığı bu yolda aslında elimizi taşın altına koyduk. Erkek egemen bir siyaset var Türkiye'de biliyorsunuz. Bu siyasetin içerisinde kadınların aslında gerçek kahramanlar olduğunu biliyoruz biz. Yani alanlarda çalışanlar kadınlardır. Her evin kapısını çalan kadınlardır. Gerçek sıkıntıları, problemleri bilen ve bunlara çözüm getirenler kadınlardır. Dikkat ederseniz projelerimizde de Seferihisar'daki sorunlara değiniyoruz aslında. Ayağı yere basan projeler bunlar. Öyle çok yapılamayacak projemiz yok. Hızla hayata geçirilebilecek projeler. Bunlar da saha tecrübelerimizden geliyor. İnsanlarla olan diyaloglarımızdan ve sorunları biliyor olmamızdan geliyor. Kadınlar bu konulara çok hakim. O nedenle kadın elinin siyasette olması her alanda çok önemli.
Evet, aslında merak edilen bir soruyu cevaplamanızı istiyorum eğer arzu ederseniz. Geçenlerde biliyoruz ki Seferihisar'a belli bir ekip geldi ve sizleri mülakata aldılar. Peki sizce sizin mülakatınız nasıl geçti? Senem Hanım bir 100 puan almış mıdır?
<laughs> Şimdi tabii bunu gelen çok kıymetli parti meclisi üyelerimiz ve milletvekillerimiz biliyor. Ben şöyle size kısaca bahsedeyim. İlçe binamızda gerçekleşti. Genel merkezimiz daha önce basından da takip etmişsinizdir. Görevlendirmeler yaptı tüm Türkiye'de. Sürecimiz çok demokratik bir şekilde işliyor Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Parti meclisi üyelerimiz ve milletvekillerimiz geldiler. Belediye başkanımızın da içinde olduğu 13 aday adayıyla görüşmeler yaptılar. Biz görüşmelerden gayet güzel çıktık. 13 aday da hep birlikteydik. Çok demokratik bir ortamda çok güzel bir gün geçirdik. İlçe başkanımız ve ilçe yöneticilerimiz de dahil. Partimize hayırlı olmasını diliyorum. Ben de mülakatımın kendi açımdan gayet güzel geçtiğine inanıyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi olduğunu düşünüyorum. Soru soracak bir alan bile bırakmadınız aslında. Siz kendinizi çok iyi bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Benim kendi şahsi düşüncem, gerçekten çok iyi bir hatipsiniz. Bilmiyorum, sizlerin başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi ben öncelikle teşekkür ederim. Böyle genç bir ekiple bir arada olmak, gençlerin basında ve bütün alanlarda öncü olması tabii ki benim için de çok önemli. İnşallah bundan sonra da hep birlikte oluruz. Ben de sizlere evimde hissettim. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Çok sağ olun.
Beni ağırladığınız için de tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizim soracağım sorular şimdilik bu kadar. Sevgili izleyicilerimizin eğer soruları varsa sizlere aşağıda yorumlara yazarak bizim ekiplerimiz 7/24 aktif bir şekilde yorumları takip ediyor. Biz de sizlere iletmiş oluruz. Eğer ki çok fazla soru var Senem Hanım'a iletme.
Bir program daha yapar, soruları yine gerekirse.
Senem Hanım da dediği gibi bir program daha yaparız ve sizlerin karşınıza Senem Hanım'ı, sizlerin sorularınızla burada Senem Hanım'a tekrar soruları sorarız. Ben dediğim gibi çok teşekkür ederim. İzleyen seyircilerimize de çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.